Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz süs kabaklarının ekimi. Nasıl ekildiğini anlatacağım sizlere. Burada farklı farklı kabaklar var. Bunların hepsini ben yetiştirdim şunların. Biraz da büyütmek istedim. Daha fazla ne kadar büyütebilirim diye. Tabii bunları yanlış kuruttum. Ve ne zaman tohumunu alırsınız onunla da ilgili bilgi vereceğim. Çünkü tohumu erken aldığınızda, ürün yaşken kestiğinizde bu şekilde buruşmalar olacak ve kabağı kullanamayacaksınız. O zaman dikimine başlayabiliriz arkadaşlar. Su şişelerini boşa getirmiyorum. Altlarını kestikten sonra altlarına delik deliyorum. Birkaç tane ben hepsini daha önceden deldim. Deldikten sonra çiçek toprağını alıyorum. Siz normal toprakla da yapabilirsiniz. Hepsinde verim verir. Tohumun çıkma süreleri tohumun cinsine göre, verecek cinse göre değişir. 18 ila 25 gün arasında büyük ihtimalle filiz vermiş olur. Her tohum filiz vermez. O yüzden şansınızı denemek için hepsinden. Bunları daha önce kestim. Bu şekilde tohumları, tohumları bu şekilde dik dik ekerseniz daha hızlı verim alırsınız. Bu şekilde 2-3 tane daha ekiyorum. İçi dolu olan tohumları ekmeye çalışın. Bundan bu kadar yeterli. Ektiğim derinliği görüyorsunuz. Şimdi üzerine şu şekilde kapatıyorum. Şimdi geldik ikinci kısma. Bundan ekmek istiyorum. Daha önce kestim. Bıçakla kestim arkadaşlar. Ürünü mahvetmemek için de yavaş yavaş kesmenizi öneririm. Tohumları zaten çok sert.
Ağacımsı tarzında yine aynı şekilde uçları toprağa gelecek şekilde bu şekilde ekiyorum. Bunu da ektikten sonra tekrar üzerini kapatıyoruz. Son yerimize de bu kabağı ekeceğiz. Bunu da kestim ve bu bir senedir hala gördüğünüz gibi kurumadı. Bu yaş hala görüyorsunuz. Rastgele ekseniz bile tutar. Sadece tutma sürecini kolaylaştırıyorsunuz dik ektiğinizde. Bunu da ektikten sonra can suyunu veriyoruz. Çok aşırı sulamanıza gerek yok. Bu şekilde üst kısmı tamamen altına çok geçtiğini sanmıyorum. Şöyle suladık ve dikimimizi tamamladık arkadaşlar. Size bilgi vermem bir konu daha var. Ürünleri, kabakları topladıktan sonra eğer bu şekilde bir zemine koyarsanız o zeminler böyle küfleniyor arkadaşlar. Bunlar tamamen küf. Tırdığınızda yine normal oluyor. Ama bunları asarak ve saplı bir şekilde koparmanız gerekiyor. Bu şekilde. Ve kuruturken bu şekilde asarak kurutmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde asarak kuruttuğunuzda ürün gayet güzel oluyor. Bazı kabakların bir sene geçmesine rağmen hala yaş. Ve bu kabaklar hala canlı. Bunları bugün kestim. Ama bu kabaklarım kuru bunlar. Sesler de geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi size bir ağaç kütüğünden bir kabak süsü yapacağız. Nasıl bir şey yapacağız? Hep birlikte tasarlayalım, görelim arkadaşlar.